Bin yıllık kadim Türk yurdu Orta Doğu. Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Alparslan'ın oğlu Sultan Melikşah, 1092 yılında güçlü veziri Nizamülmülk'ten 36 gün sonra Bağdat'ta vefat ettiğinde henüz 37 yaşındaydı. Başkent İsfahan'da yaptırdığı türbeye defnedildi. 20 yıl 36 gün süren saltanatının ardından bıraktığı ülke sınırları Bangladeş'e kadar bütün Kuzey Hindistan, Kafkasya dahil Doğu ve Batı Türkistan, Dağıstan dahil Güney Kafkasya, Afganistan, İran, Irak, Suriye, Filistin, Lübnan, Umman'la Yemen ve Sina Çölü dahil bütün Arabistan Yarımadası, Anadolu ve Batı Anadolu adaları şeklindeydi. Diğer bir ifadeyle Karadeniz, Marmara, Ege Denizi, Akdeniz, Kızıldeniz, Umman Denizi, Basra Körfezi ve Hint Okyanusu Büyük Türk Hakanlığı Selçuklu Devleti'nin sınırlarını çeviriyordu. Sultan Melikşah, atının ayakları Doğu Akdeniz'de Süveydiye kıyılarında Akdeniz sularıyla ıslandığında secdeye kapandı, iki rekat şükür namazı kıldı. Büyük bir azim ve inançla Karadeniz'e ulaştığında ise 3 sefer suya daldırarak ıslattığı kılıcını babası Sultan Alparslan'ın Merv'deki kabrine koyarken ona nerelere kadar ulaştığı müjdesini veriyordu. Halep üzerinden geldiği Bağdat'ta kızı Mah Melek Hatun'u İslam halifesi Muktedi ile evlendirdi. 1074 yılında Atsız Bey tarafından fethedilen Akka'dan sonra 10 Haziran 1076'da 3 seferdir muhasara edilen Şam-ı Şerif'e girildi ve Cuma hutbesinde Fatimi halifesinin ismi kaldırılarak Abbasi halifesinin ve Sultan Melikşah'ın isimleri okundu. Başta Suriye olmak üzere Lübnan, Filistin'le Hicaz bölgesi, Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere'nin Yarınkuş, Çubuk ve Törşek beylerinin komutasındaki Türk ordusu tarafından Sünni hakimiyet altına alınması İslam tarihinde oldukça önem arz eder. Şimdi bile İslam coğrafyasının ortak malı olan Hicaz bölgesi özerk bir yapıya kavuşturularak ya İslam İşbirliği Teşkilatı'nın ortak konsorsiyumunda ya da Selçuklu ve Osmanlı'da olduğu gibi onların devamı olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti hakimiyetinde huzur ve refahla yönetilmelidir. Bir müddet sonra ise daha güneye inilerek daha önce fethedilen Umman'ın yanı sıra Asir, Yemen, Aden, Hadramut fethedildi. Diğer taraftan yine 1076 yılı içerisinde Artuk Bey, Kuveyt, Bahreyn ve Necd'i fethetti ve bütün Arabistan Yarımadası Türk topraklarına katıldı. Bölge hakimiyetinin pekiştirilmesi için nasıl ki her yıl Anadolu'ya yüz binlerce Oğuz Türk'ü sevk edilerek yerleştirildiyse, Orta Doğu bölgesine de başta Irak ve Suriye olmak üzere pek çok bölgeye gelen Türk boyları çoğu yerde yeni şehirler kurarak hayatlarını idame ettirseler de daha güneye inenler Araplaşmışlardır.
Şimdi kendi coğrafyamız olan Orta Doğu'da kalkmış bazı ülkeler cirit atmakta. İslam topraklarında bitmek bilmeyen emelleriyle fitne peşinde koşmaktadırlar. Son olarak zaman zaman maaşlarını Türkiye'nin ödediği Barzani, PKK-PYD tarafından büroları kapatılarak Suriye'den kovulan Barzani, bugüne kadar 52 üst yöneticisi PKK-PYD tarafından kaçırılarak Suriye'de infaz edilen Barzani, 2,5 yıldır Suriye'de çalışan ve Arapça konuşabilen Amerikan Büyükelçisi William Rockbook'un emir ve direktifleriyle PKK-PYD ile anlaştı. Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa desteğiyle Suriye'de ortak federasyon kurdular. Güya ardından Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'de ortak devleti ilan edecekler. Suriye'de işgal edilen toprakların %40'ı kendisine verilme vaadi alan ve bugüne kadar Türkiye'den okkalı şamar yemeyen Barzani, bundan böyle terör örgütü PKK-PYD ile birlikte Türkiye'nin hedefindedir. Türkiye'nin şefkatli kanatlarını terk ederek sığındığı ABD ve Fransa onları koruyamayacaktır. Kadim Türk ve İslam toprakları parçalanmasın, emperyal güçlerin eline geçmesin, sömürgecilerin kan ve gözyaşına boğduğu bu topraklarda oynanan oyunlar bozulsun diye Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın direktifleri doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kararlılıkla yerinde yaptığı hamleler iç ve dış düşmanlar tarafından önlenmeye çalışılmakta, plan üstüne plan yapılmaktadır. Bin yıldır bölgeyle hiçbir alakası olmayan Rusya, Amerika, İngiltere, Fransa ve onların yanında yer alan Avrupa devletleri vahşice kan gölüne dönüştürdükleri Orta Doğu'dan ellerini çekmelidir. Bize Irak'ta, Suriye'de, Kıbrıs'ta, şimdi de Libya'da ne işimiz var deme cesaretini gösterenler adeta insan kanından beslenen emperyalist ülkelere seslerini çıkartamamaktadırlar. Elimizden gasp ederek Suriye, Irak, İsrail gibi pek çok devletçik kurduranlar, yeni çeşitli hilelerle bizden kopardıkları Kıbrıs, Girit, 12 Ada, Libya, hatta Mısır'ı gerçek sahiplerine iade etmelidirler. Bu arada Orta Doğu ve Akdeniz'de sergilenen oyunun bir parçası da Kafkasya'da ortaya konmaya çalışılmaktadır. İşgal ettikleri Karabağ'dan sonra Abhazya'da yaptığı planlı göçler ve yerleşimlerle demografik yapıyı kendi lehlerine çeviren, bir de Abhazya Ermeni Cumhuriyeti diye haritada yayınlayan Ermenilere mutlaka müdahale edilmelidir. 1076 ve 1078 yıllarında iki sefer geldiği Kafkasya'da Hazar'ın batısını fethederek ebedi Türk yurdu yapan Sultan Melikşah'ın bizlere bıraktığı bölgeye devletimiz acilen müdahale etmeli ve bir takım oldu bittilere göz yummamalıdır. Kim ne yaparsa yapsın 21. yüzyıl Türk asrı olacaktır inşallah. Halit Kanak.